Burası çok güzel arkadaşlar. Manzaramız da harika. Dün Çorum'daydık. Bugün Ankara'dayız ve pikniğe geldik. Stres atalım dedik. Burası çok güzel. Ankara'dan uzakta değiliz. Şehir karşıda. İleride çeşme var. Piknik yapanlar bir sürü. Ve yan tarafımızda da var piknik yapanlar. 2-3 araba. Geziyorlar bakın oralarda. Burası piknik alanı. Tepeye yukarı çamlık. Mantara falan baktık ama mantarlar çıkmamış. Yerler yaş ama. Dün yağmur yağmış buraya. Hava kapalıydı. Bayağı da bir soğumuştu. Bayağı bir yağmur yağmış. Yerler çamur altları, üstleri kurumuş ama. Zeyna'yı da aldık veterinerden. Dün veterinerdeydi. İki gece veterinerde kaldı. Ama hayvan strese girmiş. Sesi falan kalmamış. Sesi gitmişti. Daha bugün geldi sesi. Bağıra bağıra ses kalmamış hayvanda. Bizi çok aramış. Tabi alışkın olmadığı için bebeklikten beri yalnız kalmaya bizsiz. Zeyna. Gel kızım. <laughs> Aşkım. Kozalakla oynuyor.
Arabadan biber getirdi. Hadi biberleri getir.
Kozalakla mı oynuyorsun kızım? Özledin mi bizi sen? Ha, tipe bak. Ha, tipe bak. Ha, tipe bak. <laughs> Pardon, sana bakıyor da kozalakla oynuyor. Bana at diyor herhalde. <laughs> Getiriyor bak. Bagajdan topunu versen bizi perişan eder şimdi. Benimle oynayın diye. Ne yaptın canım?
Hazır da biberleri patlatacağım canım.
Tamam. Harika gözüküyorlar.
Evet yarenler, bugünümüz de böyle geçsin. Canlar.
Harika bir gün bugün. İşte burada burada.
Evet.
Unuttum.
Yine güzel bir yerdeyiz.
Şeyde poşetlerde. Bak gözüküyor karşı poşette. Domates de çıkar birkaç tane. Gene yağmur geliyor herhalde. Hava kapandı. Bayağı kabardı bulutlar. <laughs>